Yok ya, çok ustalık isteyen bir şey değil. Merhaba arkadaşlar, bugün İzmit'teyiz. Ee, baharatları aldığım Son Derman Baharat'a geldim. Ee, burada benim isim neydi abi?
Yunus. Yunus.
Yunus abim burada. İzmit merkezde. Ee, okulun hangi okuldu burası?
Ulugazi İlkokulu.
Ulugazi İlköğretim Okulu'nun hemen yanı başında Son Derman Baharatçı var. Burada her şey doğal, her şey sağlıklı, her şey güzel. Ben genelde bütün tuzumdan tut baharatıma kadar bütün baharatlarımı bu buradan alıyorum. Dükkan bu abi. Şimdi e, burada e, doğal baharatın dışında da çaylar da var galiba. Değil mi?
Çaylar, macunlar, bakliyat,
Mesela bu ha sirkeleri şuradan bir başlayalım biz ya.
sirkeler,
Sirkeler var burada.
kuşburnu, alıç, nar.
Böyle ilginç ilginç şeyler de var değil mi burada?
Evet. Sular.
Şurada mesela baharatlarımız var. Isot bu herhalde.
Isot, evet.
Isot. Burada pul biber var.
Bu dibek.
Ya senin burada böyle çok değişik ismini böyle şu an aklıma gelmiyor. Değişik böyle e, baharatların falan var. Böyle şifalı otların var.
Var. Tabii.
Oraya doğru bir gidelim.
Hı hı.
Şuraları biraz çekelim.
Kajun baharatı var mesela. Siyez bulgur.
Bu şimdi kara bulgur.
Bu kara bulgur. Bu siyez.
İşte ben bunu çok seviyorum. Siyez'in hem bulguru güzel. Bir de unu var değil mi abi sende?
Unu var. Unu bitti, gelecek Kastamonu'da.
Hmm. O ne çayı?
Bu ada çayı.
Ha, ondan aldım ben.
Hı, evet.
Yapıyorum evde. Çok güzel o.
Ada çayı.
Şu ne böyle şeye, dereotuna benziyor.
At kuyruğu.
At kuyruğu değil mi?
Hı, kırk kilit otu.
Şu mesela şu da bir değişik.
O kiraz sapı.
Ha, bu kiraz sapı.
Kiraz sapı. Hı. Hatmi çiçeği.
Hatmi çiçeği bu.
Hı.
Şimdi buradan böyle devam edelim.
Civan perçemi.
Civan perçemi.
Evet.
Bakın. Civan perçemiymiş bu. Bu suyun içine katılıp normal demleme şekli.
Çay gibi. Normal demleme şekli.
Ha, evet. Mısır var, kırık mısır var.
Yine böyle yarmalar. Tütsü.
O benim en çok sevdiğim zaten burada şey var. Yeşil çay var.
Hı.
Ama iri yaprak bunlar bayağı.
O ısırgan o.
Bu ısırgan değil mi? Yeşil çaya benzettim bunu.
Isırgan o. Hı.
Neyse yeşil çaya da yeşil çaya da geleceğiz.
Şu nedir? Şu sarı olan
Aynı sefa, portakal nergisi.
portakal nergisi.
Hı? Aynı sefa.
Aynı sefa. Aynı sefa diye geçiyor.
Evet, o zeytin yaprağı.
Zeytin yaprağı. Bu da çay için mi?
Çay.
Neye iyi gelir mesela bunun özellikle sordukları zaman ne diyorsunuz mesela? İşte bağışıklık sistemi açısından mı?
O, o e, genelde vücuttaki şekeri dengelemeye yardımcı oluyor.
Şekerden dengelemek için.
Hı.
Evet, bunları bir kenara yazalım. Deve dikeni. Bunun evet, şu.
Dikeni.
O kadar çok şey var ki bizim burada yani iki gün üst üste çekim yapmamız lazım değil mi abi?
Evet, iki günde yetmez.
İki günde yetmez, anlatmakla da bitmez.
<laughs> Evet.
Biz yine elimizden geldiği kadar izleyicilerimize aktarmaya çalışalım. Şöyle bir beş on dakika. Başka ne vardı buralarda? Bu defne yaprağı.
Evet, defne yaprağı. Bunlar tohumlar.
Tohum olarak burada
Üzüm çekirdeği, yeni bağ, kuş üzümü.
üzüm çekirdeği. Kuş üzümü zaten tatlılara, şeylere kullanılıyor. Bu karışık, e, karışık baharat.
O özel, özel bizim kendi spesiyelimiz o. Özel hazırlıyoruz. İçinde kırka yakın bitki var.
kırka yakın bitki var.
Baharat var.
Ha. Yani köfteye mi katılır?
Köfteye, acukaya, ondan sucuğa.
Acıka, hani mezelere. Harika ya.
Hı.
Abi
İstersen zeytinyağına koy, ekmek banya. <laughs>
baksana şunun rengine. Zeytinyağıyla karıştır.
Ekmek atıştırmalık.
Atıştırmalık. Buğday ekmeğini de yap.
Ye gitsin.
Vallahi ben buraya girdiğim zaman zevk alıyorum ya resmen böyle. Hayıt tohumu.
Evet.
Hayıt tohumu. Bu ne için acaba?
O bayanlar için.
Bayanlar için. Bu e, fıstığa benzer kırmızı bir şey var.
Goji, o goji beri, kurt, kurt meyvesi.
Gajiberi kurt meyvesi.
Yüksek protein, vitamin kaynağı.
Hmm. Kara hindiba var. Bu çay için mi bu da?
Onlar hep çay için.
Evet, kara hindiba. Kardeş kanı diye kıpkırmızı bir şey var burada. Bu çok dikkatimi çekiyor benim. Toprağa benziyor şöyle. Kardeş kanı. Bu da turp tohumu. Turp tohumu. Taflan mı yazıyor burada? Taf.
Evet, taflan.
Taflan.
Taflan ağacı vardır daha çok Karadeniz'de. Onun tohumu.
Ha, Karadeniz'de bulunan taflan ağacının tohumuymuş bu arkadaşlar. Ondan sonracığıma burada tuzlar var. İşte ben bu tuzları kullanıyorum. Burada limon tuzu var.
Bunlar tuz, limon tuzu, pudra şekeri. Tuzlar burada.
Nö- nöbet şekeri diyor.
Hı. Tuzlar burada.
Ha, ben bunlara tuz, pardon.
O limon tuzu.
Ha, bu limon tuzu. Bu da limon tuzu yanındaki. Bu iri iri parça.
İri parça.
Turşuluk galiba bu.
Turşulu.
Hmm.
Temizlikte de kullanıyorlar.
Şunlar şu, bu Himalaya tuzu, kaya tuzu karışık.
Bunlar Himalaya kaya tuzları.
Oo, bayağı bir hareketli burası.
Ondan sonra burada ilgimi çeken bu Hint cevizi e, şey zaten muskat.
Muskat.
Hamur işlerinde, çorbalarda birebir.
Hamur. Evet.
Bu bal mumu dediğiniz
Doğal bal mumudur o.
doğal bal mumu. Böyle külçe altın gibi duruyor. Kalıp kalıp içeride. Acı badem var. Şu neydi böyle top top olan?
Ardıç doğal.
Ardıç tohumu. Zaten buraya gelen e, mü- müşterilerinize ayrıntılı bilgi veriyorsunuz herhalde.
Tabii tabii. Tabii.
Çiğ kabak var burada. Burada bir taş var ya. Taş kıl.
Kil kilo.
Ha, kil kil.
Taş kil.
Kıl diye okudum. Yeşil kil var burada da. Hamam otu. O saymakla bitmiyor. Neyse, videomuz uzun olmasın. Ee, bize kapılarını açtığın için teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Sana da bu arada.
Sağ ol.
Artık arada bir buraya uğrayacağız. Burayı da tanıtacağız.
Bekleriz her zaman.
Siz de arkadaşlar beğeni yapmayı, kanalıma da abone olmayı unutmayın. Bu tür videoların devamı için bize destek olmayı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.